Çevre, doğa ve hayvanlara karşı işlenen suçların engellenmesi,
Emniyet ve Jandarma bünyesinde kurulan Çevre, Doğa ve Hayvanları Koruma Birimlerince doğaya zarar veren veya hayvanlara eziyet eden 1300 kişiye yaklaşık 5,5 milyon lira para cezası uygulandı.
çevre, doğa ve hayvanları koruma birimlerimiz, yani vatandaşımızın bize verdiği isimle Haydi Polisimiz kurulduğundan bu yana yaklaşık 1,5 senelik bir zaman geçti. Biz bu 1,5 senelik süre içerisinde çevreye, doğaya zarar veren, hayvanlara eziyet eden 1300 kişiye yaklaşık 5,5 milyon TL'lik idari para cezası uyguladık.
Çevre, doğa ve hayvanlara yönelik suçların engellenmesi, işlendiyse faillerinin yakalanabilmesi amacıyla Emniyet ve Jandarma Teşkilatı bünyesinde kurulan birimler 81 ilde 2500 personel ve 171 tam donanımlı araçla çalışmalarını sürdürüyor. Vatandaşların da bu mücadeleye ortak olabilmesi amacıyla hayata geçirilen hayvan durum izleme mobil uygulamasını bugüne kadar 167.200 kişi cep telefonuna indirdi. Uygulama üzerinden gelen 27.758 ihbarı anında müdahale edildi.
Bizler bu mücadelemize vatandaşlarımızı da paydaş etmek için Haydi Hayvan Durum İzleme adı altında bir mobil ihbar aplikasyonu oluşturduk. Haydi uygulamasını bugüne kadar 167.200 vatandaşımız cep telefonlarına indirdi. Bu uygulamayı vatandaşlarımız kolaylıkla App Store ve Play Store uygulama marketlerinden cep telefonlarına indirebilirler. Uygulamayı vatandaşlarımız cep telefonlarına indirdikten sonra TC kimlik numaralarını bir seferlik girerek uygulamayı aktif ediyorlar. Ve aktif ettikten sonra bizim uygulama içeriğimizde çevre, doğa ve hayvanlara karşı işlenen suçlarla ilgili bölümler var. Ve buradan ilgili ihlali tek tuşla bize bildiriyorlar.
Birimlerce doğaya zarar veren, hayvanlara eziyet eden 1300 kişiye yaklaşık 5,5 milyon lira para cezası kesildi. Ayrıca adli suçlarla ilgili 2000'in üzerinde kişiye işlem yapılarak bunlar adli mercilere sevk edildi.